Merhaba arkadaşlar, yine bir soruyla beraberiz. Türev sorusu. Türevde öğretici tarzda bir soru bu. Zor bir tarz değil ama öğrenmemiz lazım. Şekilde D doğrusu A noktasında fx fonksiyonuna teğettir. Gx eşittir x çarpı fx olduğuna göre y türev bir nedir? Şimdi burada bir türev alacağız. İki tarafında türevini alalım. G türev x eşittir. Çarpımın türevi nedir? Buna birinci diyelim, buna ikinci diyelim terim. Birincinin türevi, yani x'in türevi bir. Çarpı ikincinin kendisi artı ikincinin türevi çarpı birinci. Yani x'in kendisi. E şu bir çarpıdır. Şunun çok lüzumu yok arkadaşlar. Onun için şunu şöyle alalım. Tamam, devam edelim bundan sonra. Şimdi bana sorduğu g türev bir. Her yere bir yazarsam g türev bir eşittir f bir artı f türev bir çarpı bir demenin bir manası yok. Çarpma da etkisizdir. Şimdi ilk biz şöyle yapalım. Aradığımız bu. Şimdi bunu şekil üstünde ben nasıl yorumlayacağım ona bakmaya çalışacağım. Şekil üstünden de şöyle bir yorum getirebilirim. F bir ne demektir? X yerine bir yazınca çıkan sonuç f fonksiyonunda. Bakıyorum. Burada dikkatini verirsen dikkatli şekilde görüyorsun ki şurayı teğet noktasına bakın. Bakın. Bu nokta nedir? Bakın bire on bölü üç noktası, yani f fonksiyonu üzerinde x yerine ben bir yazarsam on bölü üç çıkıyormuş sonuç. O zaman f bir on bölü üçtür diyebilirim. Şöyle yazayım. G türev bir on bölü üçtür. Şimdi bunu açıkladık. Güzel. Bir de ben bana dediği f türevi ne demek, ne demektir? F fonksiyonuna bir noktasından çizilen teğetin eğimi. Yani benden sordu arkadaşlar. Şu doğrunun eğimini soruyor kısaca. Bu doğrunun eğimi nedir? Bu doğrunun x eksenine yaptığı pozitif açının ona alfa diyelim tanjantıdır. Yani f türev bir nedir? Tanjant alfadır. Teğetin o noktadaki eğimi. Şimdi bu yorumu yapacağım ben. Yani f bir yerine tanjant alfa yazalım. Peki. Bundan sonrasında da trigonometri bilgimle hemen faydalanacağım. Şurası nedir arkadaşlar? yüz seksen eksi alfa diyebilirim. Şöyle yapayım. yüz seksen eksi alfa diyebiliyorum. Şimdi bu açının tanjantını alayım. Dikkat. Nereden nereye kullanacağız trigonometri bilgimizi? yüz seksen eksi alfa açısını, bu açının tanjantı. Karşısı dört, komşusu altı. dört bölü üç, altı, pardon iki bölü üç. Şimdi dikkat ediyorum. yüz seksenden biraz küçük bir açı. Burada ikinci bölgede tanjantın işareti eksidir. yüz seksen isim değiştirmeyen e, eksendir. Tanjant alfa diye çıktı. iki bölü üç. İki tarafa eksi yine çarp. Buna bağlı olarak ben derim ki tanjant alfa eksi iki bölü üç. O zaman benim aradığım g türev birdi. Yani o da on bölü üç ile tanjant alfanın toplamı. O da eksi iki bölü üç. Paydalar aynıdır. Düzenlediğim zaman sekiz bölü üç sonucuna varıyorum arkadaşım. Nerede? Burada. Ceyhan. Görüşmek üzere.